Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Lins Hocası. Bugün P E S iki bin on beşin ikinci bölümünde karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi Spor Toto Süper Lig yamasını yaptık. Beşiktaş'la oynayacağız. Ee, güç oranlarına bakmadığım için karşıma güçlü bir takım almadım. Hemen başlayalım. Oyun planını da ayarladım ben. Şöyle Demba falan var fakat onları da transfer yaparız. E, formaları açıkçası merak ettim. Siyah, siyah olsun yani bizim forma. Güzelliği bir başka. Hemen başlayalım. E, kontrolleri ayarladım mı bilmiyorum ama. Evet, kontrollerde değişen bir şey yok. Abi çok güzel. E, Rize Spor falan da var. Antalya Spor neden yok onu? Anlamadım. Bak sen. Koş be Gökhan. Yapma. Ya ha, çok kişinin kramponu var onu çözemedim. O para olması lazım madem böyle de hani kadro var Demba falan olsa. Bilmiyorum, yoksa o para. Ya Atiba nasıl direkt sarı kart gördü ya. Yapma bunu. Hep bug'lardan yararlanmaya çalışıyorum. Mesela adamın önüne geçiyorum falan. Bak sarı pres yaptım. Koş be Kerim.
Öf, Kerim Frei. Yok böyle bir gol. Kerim Frei, Kerim, Kerim, Kerim. Şuna bak. Yine direğe değil ama. Neyse. Yine düşünmedim gol olacağını. Kerim. Gökhan Töre'yi sanki Cenk Tosun'a benzetmişler ama. Bu faul ya. Pankartlar falan da asıldı, siyah beyaz yenmeye geldik diye. Kerem az önce ne biçim astı be. Hutchinson, Demba Ba, Demba Ba karşı karşıya. Vuruş olmadı. Dönen top Demba Ba iki sıfır. Secde yapacak mı? Secde. Allah. Secde pardon işte. Yapmadı. FIFA'da yapıyordu ya galiba. FIFA'da Feghouli de o da yapıyordu. Sosa. Sosa. Yapma Sosa. Abi, abicim faul. Takla attı Sosa ya. Adam hakem giriyor. Bir şey demiyor. Biz de girelim bari, ne diyeyim. Beşiktaş olağanüstü güzel ya. Kırmızı verirse döverim. Motta. Motta. Hadi koş Motta. Çok güzel sarıldı da pası atsaydı daha güzel olurdu ya.
Yapma. Hatta bizim hatamızdı, kabul ediyorum. Gerçekten fena hata yaptım orada. Duvar pası yapmayı dedim de. Olmadı. Serdar da güzel oynuyor. Serdar Kurtuluş. Ya Atiba kırmızı kart gördü. <laughs> Lanet olsun. Ben nokta. Açtık Gökhan. Hadi be. Gökhan vuramadı topu. İlk yarı iki bir Beşiktaş yeniyor. West Bromwich Albion'u. Ya şu takıma Quaresma ve Mario Gomez ekledikten sonra acaba neler neler olur. Hoca da rakibi tutuyor ama ay şey işte hakem. Yine de biz yeniyoruz. Eğer ben hani böyle bir futbol oyunu yapsaydım Türk olarak hakem satın alma koyardım ya. Vallahi. Ama gerçi o hile olurdu yani. Öyle bir hile çıkartırlardı şimdi.
E bunlar da her müdahale şey yapıyor böyle yani, atlayamıyorlar, bir şey yapamıyorlar. Mod da yine yaptı yapacağım. Hocam ayıp ediyorum. İşte hakem. Ya nasıl Kerim, ne yaparsın ya? Gol attı adam. Yedi sonra bitirdi kendini. Bir saniye. Bir saniye. Oyun planı. Kerim'i çıkartalım, yoruldu ya. Hatta şöyle yapalım. Hatta bir tane <laughs> daha oyun planında değişiklik yapacağım. Şey, Cenk. Demba Ba yerine girsin. Bakalım nasıl oynayacak. Kerim çok feci yoruldu da yani. Kondisyonuna bakın. Sağ alttan. Maşallah. İyi fek yedik. Tamam, şu an oyuncu değişikliğimizi yapalım. Tamamdır. Cenk, Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan. Al Oğuzhan. Koş, koş, yürü. Yürü. Aç oradan. Ya kahretsin ya. Nasıl gol olamaz? Ya hep bir de biz çıkarmışız topu. Sosa kondisyon kalmamış adamda. Gökhan da öyle.
Dakika yetmiş dokuz, iki bir yeniyoruz. Gol gelmedi. Ya Oğuzhan. Şu adamların şu bastırışına bakar. Ya, Tolga. Dışarıdaki topa dokundu. Herif ya. Ama var ya şimdi hani videoyu durdurup yani neyse. Ya nasıl? Ya abi. Cenk yani. Kahraman bu da kahraman. Öyle bir gülüyor ki maşallah. Hadi Sosa. Son enerjini kullan ve bunu yap. Cenk. Ya atacağın ara pasını tüküreyim senin ya. Salak topu çekip ara pası atsa. Ve maç bitiyor. iki bir Beşiktaş West Bromwich Albion'u iki bir mağlup ediyor. Ee, her neyse arkadaşlar, ben de videoyu burada bitireceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok PES iki bin on beş videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ee, görüşmek üzere. Bay bay.